Bu videoda tek bloğun üzerinde 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Ancak bu normal bir blok değil. Her kırdığımızda içinden farklı farklı bloklar çıkacak ve 100 günümüzün içerisinde 3 farklı görev olacak. Bu 3 görevi tamamladığımızda challenge'ımız tamamlanmış olacak. Like atıp abone olduysan iyi seyirler. Evet abi, sonunda o istediğiniz tek blok hayatta kalma serisi geldi arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğenirseniz hemen like atmayı unutmayın. 1000 like'ı geçtiği an ertesi gün direktmen yayınlayacağım ikinci bölümü. Şöyle birazcık büyütelim adayı. Hazır topraklar var ve gelişim yaptık abi. İlk gelişim neymiş? New Journey. Aşama atladık arkadaşlar. İlk aşamaya geçmişiz. Adım 1. 150'ye kadar blok kıracağız. Yukarıdaki bardan görüyorsunuz. 150 olduğunda ikinci aşamaya geçeceğiz. Öncelikle bugün neler yapacağımızdan birazcık bahsetmek istiyorum. İlk olarak tabii ki de tarla. İkinci olarak güzel bir depolama alanı ve ev. Tabii bunları yapmak için de blok toplamamız gerekiyor. O zaman başlayalım. Siz de like atıp abone olduysanız devam. Oha, bu ne lan? Bir tane köylü geldi. Mistress takasçı diye. Bakayım neymiş bu? Oha, 4 tane toprağı 8 meşe kütüğü. Ver tabi lan. Ev yaparken bunlar lazım olur. Oha, 16 taşa domuz da veriyor ve 4 tane toprağa yemek veriyor. Güzel abi, güzel. Adım 2'de taş falan çıkmadı arkadaşlar. O zaman 3'e geçelim. Adayı şu uç bölgelere doğru 3 blokluk uzatacağım arkadaşlar. Tarlayı bu kısma yapmayı planlıyorum. Bu arada bu abimiz de arada bir gelişiyormuş arkadaşlar. Kum falan veriyor, inek veriyor bu şekilde. Evet, adım 3'e geçtik sonunda. Gelin size birazcık adım mantığından bahsedeceğim. Oyundaki bloklar enderlik seviyelerine göre ayrıştırılmış durumda. Birinci adım toprak, ikinci adım odun, üçüncü adım taş diye bu şekilde ilerlemekte. Ne kadar çok blok kırarsak o kadar çok adım atlarız. Bu oyun modu bu şekilde işliyor. Şimdi devam edebiliriz. Hadi bakayım, artık beni kimse durduramaz. Taş devrine de geçtik, kazmaları kürekleri çektik. Artık dördüncü aşamaya çok hızlı geçeceğiz. Bu abimiz yine level atladı. Bir bakalım şuna. Oo, buz veriyor. Su çıkacak içinden. Çok iyi. Alırım tabi lan. Patates güzel abi. Bunu tarlaya ekeriz. Çok iyi oldu harbiden. Burayı tarla yapacağım için yuvarlak bir yer yapmaya çalışıyorum ama toprağım yetmedi. O yüzden birazcık daha toprak kazmam gerekti.
Ne veriyorsun reis? Oo, kütük devam, domuz ve kömür. Kömür çok lazım olacak. Kömür alacağım birazcık. Ve dördüncü adıma geçtik. Sonunda bu adımda artık madenler çıkmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi kömür falan çıkıyor. Gelişimimiz için en iyi adımlardan bir tanesi. Hızlıca hızlıca kıracağım, sonra ev yapmaya, tarla yapmaya geçeceğim. Bir dakika, ne? Koyun ne alaka lan? Bunun içinden mi çıkıyor hayvanlar? Tamam, birazcık garipsin köylü biliyorum ama yapacak bir şey yok. Bu mod böyle arkadaşlar. Ya şimdi demirleri ısıttım. Bir tane makas yapıp koyunu kırpacağım. Çünkü geceleri yaratık doğabilir. Uyumamız gerekiyor bir an önce. Ya bir tane koyundan 3 yün çıkar mı? Hayır! Aşağı gitti. Kaç tane var? Bir tane ya. Üf, sabaha kadar yine bekleyeceğiz. Dün gece yuvarlağı oluşturdum. Şimdi de içini tamamen doldurdum. Burası tarla kısmımız olacak. Harbiden güzel oldu. Bu yine değişti. Yani aynı hemen hemen. Gerek yok bir şey almaya. Evet koyun, sakın aşağı düşürme yünlerini. Yatak için senin yünlerine ihtiyacım var. Ya dalga mı geçiyorsun? Bir tane ne, bir tane ne, bir tane ne eksik kaldı. Evet, 2000. bloğu kırıyorum. Kırdım ve 6. adıma geçtik. Abi bu adım artık harbiden damla taşı, daha çok maden adımına indik arkadaşlar. Madende bulunan taşlardan veriyor. Bunlar sayesinde evimi daha iyi inşa edebileceğim. Tarlamızı çapalayalım arkadaşlar. Şu buzu da kırdığımızda burası su olacak ve tarlayı başarılı bir şekilde yapmış olacak. Ne? Ne alaka ya? Lan bu buz o buz değil miydi? Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Bir yorumlara yazsanıza. Harbiden çok saçma, büyük saçmalık. Başka şekilde su elde edemem. Şunu bir yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Buraya kadar izleyenlere bir şey söylemek istiyorum. Aşağıya yorumlar kısmına bu adaya başka neler yapabileceğimi fikir olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Ve eğer videoyu beğendiyseniz like atın çünkü serinin devamı için like atmanız gerekiyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Oo, köpek çıktı köylüden. Sonunda bir tane arkadaşım oldu ya. Sabahtan beri yalnız yalnız oynuyorum. Bunun adı ne olsun? İsim önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki bölümde köpeğe isim koyacağız. Yorumlara yardırın o isimleri. Ben kazmaya aynı şekilde devam. Yukarıdan göstereyim. Şu anda base'imin etrafı hemen hemen bu şekilde şekillenmeye başladı. Ama evimi daha tamamlamadım. Gördüğünüzde çok beğeneceksiniz. Bu arada elmas kademesine de gelmiştik arkadaşlar. Size teker teker bütün adımları gösterirsem video çok sıkıcı olur diye bazı yerlere atlıyorum, haberiniz olsun. Pardon. Abi bir dur dur. Tamam. Sakince öldüreceğim. Arkadaşlar blok kırarken orada doğmuş, ışıklandırmadığım için çok korktum.
Evet. Dün gece çok kalleşçe bir saldırıya uğradık iskelet tarafından. Neyse ki bütün eşyalarımızı aldık. Artık daha dikkatli olacağım ve her yeri aydınlatacağım. Tarlamızın etrafını ağaçlandırdım bu şekilde. Böylece daha da güzel olacak. Yalnız ben bu buz olayını bir daha deneyeceğim. Kafama yatmadı arkadaşlar. Bir daha kırarsa. İşte bu. Tamam. Biliyordum ya. Biliyordum su çıktığını. Sadece orada neden çıkmadığını anlamadım herhalde. Etrafı bloklarla sıkışık olduğu için, ama sonunda suyu elde ettik. Bir blok aşağıya koyalım. Etrafını 4'e 4'lük tarla yapalım. Artık bir yemek ihtiyacımı karşılamam lazım. Yoksa bir iskelet darbesinde ölüyoruz. Köylüden satın aldığımız patatesleri ve buğday tohumlarını da dikebiliriz aslında. Güzel bir yiyecek kaynağı patates. Ve tohumlu bir yer gelişimi. Aa, tavuk sana yok maalesef. Şu an elimde az buğday var. Birazcık çit yapalım arkadaşlar. Evet, birazcık. Bunlarla tarlamızın etrafını ve base'imizin etrafını tamamen kaplayacağız. Böylece daha güvenli bir ortam oluşturacağız. Aşağı düşmeyeceğiz veya köpeğimiz aşağı düşmeyecek veya köylümüz aşağı düşmeyecek. Evet, çok tatlı bir görüntü oluşturduk bence. Böyle gayet güzel oldu. Şimdi evi tamamlamaya geçeceğim. Yerleri de böyle çapalayacağım kürekle. Bence böyle daha güzel duruyor. Çok fazla eşya oldu arkadaşlar. Artık sandıklarım yetmiyor. Ben de bir tane sandık evi gibi bir yer yapacağım. Depolama alanı gibi düşünebilirsiniz. Temeli bu şekilde. Bu köylü level atlamış arkadaşlar. Bir dakika. Aşağıdaki ne? Bu ne? Koklayıcı yumurtası. Bu ne lan? Arkadaşlar o ne işe yarıyor? Bir yorumlara yazar mısınız? Biliyorum çok fazla şey istedim yorum için ama harbiden bilmiyorum. Acaba alınca gelişim verecek mi? Bayağı da pahalı, 32 demir aldık abi. Aa, verdi. İlginç kokuyor. Ya şimdi daha da çok merak ettim. Bilen varsa lütfen yorumlara yazsın şunu ya. Bayağı bir sandık lazım olacak. Kaç tane? 32. Çok iyi abi. Güzel, yeter bu kadar. İçeriye bu şekilde full sandık yerleştireceğim arkadaşlar. Çok güzel görünecek bence. Bu şekilde duvarları karstit yaptım. Tuzak kapılarıyla camlar mamlar yaptım. Tepemi tuzak kapısıyla kapladım. Burayı da sandık odası yapacağım. Eşyalarımı ayrıştırmam gerekiyor artık. Bayağı bir eşya oldu. Karman çorman oldu. Onları bir düzenleyeceğim ve evet, bayağı bir zaman alacak. Ha bu arada ev bitti. Bir de içeride inekler doğmuş arkadaşlar. Köylü yüzünden, biliyorsunuz köylünün içinde doğuyor. Buraları şimdilik toprakla kapatacağım. Şimdilik bunların ahırı burası olacak. Ama bir sonraki bölümde efsane bir ahır yapacağım. Nüfus artımı gelişimini de aldık. O zaman hop, ben bir eşyaları yerleştirip geliyorum.
Oh be, sonunda bitti taşıma işi. Hepsine eşya çerçevesi yerleştirdim ve ayrıştırdım arkadaşlar. Ve burayı da toprakla tamamen çerçeve oluşturup içini doldurup inekleri burayı taşımayı düşünüyorum. Ahırı yine bir dahaki bölümde yapacağım ama şimdilik en azından güzel bir görüntü olsun. Evet, bitiyor, az kaldı ve tamam, inekleri buraya taşıyacağım ve burası da bitecek. Az önce killeri fırına atmıştım pişmesi için. Bunlar tuğlaya dönüşüyor ve tuğla bloğuyla çok güzel şeyler yapılıyor arkadaşlar. Bu ortaya güzel bir görünüm vereceğim. Bloğu kırdığım yerin etrafını tuğlalarla çevireceğim. Hem tuğla bloklarını gerçekten çok seviyorum, hem de güzel tatlış bir görünüm olacak. Yani kötü kaba bir görünüm yapmayacağım. Ben ayarlayacağım. Siz bana bırakın onu. Arkadaşlar bu gerizekalı köylü çatıya çıkmış. Nasıl çıktı ben de anlamadım ama herhalde bu camın buradan çıkmış. Bak bak salağa bak, nasıl orada manzarayı mı izliyor ha? Oo, ve burada tropikal balık kovası alacağım. Bu yüzden çıktım. Sınırsız suya ihtiyacım var çünkü arkadaşlar. Birazcık da kum almam lazım. Neden olduğunu birazdan anlayacaksınız. Tropikal balık kovasından spoiler'ı vermiştim aslında. Şurayı da tamamlayalım, kötü duruyor. Evet, bitti sonunda. Bak çok tatlı durdu ya. Şirin minik bir yer yani, güzel oldu. Kumları ısıtalım. Bu ikisinin tam ortasına bir tane akvaryum tarzı bir şey yapacağım ve içine balıklar atacağım arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü olacak. Tamam, burası bitti. Şimdi bunun içine suyla falan dolduracağım. Buralar zaten gereksizdi, size göstermemek için hızlıca kestim araları. Tamamen bitti. Şimdi altının zeminini full toprak yapacağım. Bence daha güzel olacak. Boşlukta durması çok mantıklı gözükmüyor. Hemen doldurup geliyorum. Arkadaşlar bir şeyler patladı. Tarlada bir tane daha çiftçi köylü çıkmış. Buna mor yatak verince zümrüt veriyor. Olayı ne kadar saçma lan. Neyse ki tabelayla zümrüt kasabiliyoruz. Köşeleri birazcık genişleteceğim çünkü çok riskli, aşağı düşebilirim. Üstümdeki bütün her şey gider. Şurayı çok riskli aşağıya koyacağım abi. Bunu da koyarsam evet. Şimdi burası neresi diyeceksiniz. Bu arkadaşlar videonun başındaki görevlerden bir tanesi. Yani mob farmı yapmak. Bu mob farmını yaptığımız zaman bugünlük videomuzun sonuna geleceğiz. Mob farmını taş tuğlasından yapmak istiyorum. Bu yüzden kırık taşları fırınlarda pişireceğim. Düz taş yapacağım. Ondan sonra tuğla taş yapacağım. Mob farmını o şekilde inşa edeceğim. Biraz huni lazım olacak bu alt kısmı depolamak için. Aynen. Bu şekilde sandıkları koyacağım. Huniyi sandıklara bağlayacağım. Ve yukarıya doğru toplamda 21 blok çıkacağız. Çünkü moblar 21 bloktan düştüğü zaman yarım kalp falan kalıyorlar diye biliyorum. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Ölmelerini istemiyorum. Aynen bu şekil 21 blok devam abi. Tamam, şimdi buradan 8 blok ileriye götüreceğiz 4 tarafını da.
2 blokluk yükselti verdim. Şimdi bunların arasını tamamen kapatmam gerekiyor. Şimdi burayı ikişer blok daha yükselteceğiz yanlardan. Evet, sonunda bitirdim. Şimdi birazcık basamak yapacağım ve kendimi korumaya almam gerekiyor. Çünkü creeper'lar tetiklenebilir. Burayı kırıp buraları basamakla doldurmam gerekiyor. Yoksa creeper'lar veya iskeletler bana zarar verebilir. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi bir sürü mob düşmesini bekleyeceğiz ve düştüğü zaman hepsini avlayacağız. Böylece aşağıya koyduğumuz huniler sayesinde de itemler sandıklara düşmüş olacak. Evet, yepyeni bir günden herkese merhaba. Şimdi gidip mob farmımızı kontrol edebiliriz. Önce eşyalarımızı bir yerli yerine yerleştirelim. Bu arada 5000. bloğa kadar gelmişiz. Son 2, 1, evet ve 5000. İşte bu 9. adım. Başka da adım yok arkadaşlar. Yani challenge'ı 5000. bloğa kadar zorladık. Başka adım kalmadı artık yani. Fullledik yani, öyle söyleyebilirim. Ve bu arada yukarıdan da base'imiz bu şekilde görünüyor. Bence harika oldu. Evet, mob farmına bakabiliriz artık. Bence yeterince mob spawn olmuştur. Oha! O ne? Hepsi creeper bu arada. <laughs> Ben buraya yaklaşamam. Ben buraya yaklaşamam. Bayağı çok var. Bunlar baltayla olacak gibi değil. Bunları ben kılıçla almam gerekecek büyük ihtimalle. Bir elmas kılıç lazım. Ve işte bu. Tamam, abartmaya gerek yok. Bir tane elmas kılıç. Tamam, artık bu sayede köpeğime kemikle evcilleştirebilirim. Evet, işte bu. Bütün her şey senin içindi. Adını daha bulamadık. Yorumlara önerinizi hala yazmamışsınız. Bütün her şeyi, bütün mob farmını senin için yaptım kurt. Senin ismini de bir dahaki bölümde koyacağız. Mob farmını yaptığımda video bitecek demiştim. Ancak böyle değil. Şu anda Nether'a gitmemiz gerekiyor. Ve Nether'ı da keşfetmeden videoyu bitirmeyeceğim. Oha, bu ne alaka? Bu mod gerçekten çok değişik arkadaşlar. Magma bloğu ile su kovasını birleştirince obsidyen veriyor. Bu sayede Nether'a daha kolay gidebiliriz. Şu köşeden Nether portalı için bir yol yapacağım. Bu şekilde Nether blokları ile ilerleyeceğim ki Nether portalı oldu anlaşılsın hani, anladın mı? Evet, siftah obsidiyenimizi koyduk. Şimdi diğer 9 taneyi de oradaki bloğu kırarak elde edeceğiz. O bloktan da obsidiyen çıkıyor arkadaşlar çünkü. Evet, biraz da köylüden su kovası takasıyla obsidiyen aldım arkadaşlar. Birazcık obsidiyenimiz oldu. Şimdi bir portal kuralım. Nether'ı çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir yer? Orası da mı böyle? Hiçbir şey bilmiyorum bu mod hakkında. Evet, hadi çakalım.
Tamam, şimdi hazırım Nether'a gitmek için. Her şeyim hazır. Elmas set bile çektim. Bakalım neler olacak. Evet, daha derine inmemiz gerek. Yüksekte Lan hayır, burası da mı tek blok? <laughs> Tamam, Nether'da hiçbir şey yok, geri dönebiliriz. İsterseniz bir dahaki bölümde burayı keşfedebilirim. Bugünlük size ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.